Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Dulkadiroğlu ilçesi Kazanlıpınar Mahallesi Muhtarı Muzaffer Çam ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarımız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın.
Yanımızda da azalarımız var. İsim ne efendim?
Evet.
Gökhan Erdoğan.
Gökhan Erdoğan, Mustafa Çam Kömürü.
Mustafa Çamkömürü.
Evet. Evet, e, muhtarım azalarınız genç maşallah.
Geç.
Evet. Adeni onları da yetiştireyim. Benden sonra köye muhtar olsunlar, değil mi?
Benden sonra da bunlar olacak muhtar.
Değil mi? Evet.
Evet.
E, çünkü muhtarlarımıza devletimiz sayın izleyiciler aylık ödenek veriyor. Ancak aza arkadaşlarımıza hiçbir ödenek vermiyor. Sadece Allah rızası için görev yapıyorlar. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Ya gönül, gönüllü olarak köye hizmet yapıyorlar, mahalleye.
Evet.
Yani köyler mahalleye dönüştü. E, her ne kadar mahalleye dönüştü, dağın tepesinde burası bir mahalle değil mi muhtarım?
Evet.
E, bu ne dağı bu? Dağın ismi ne?
Bu mahalle olarak Kazanlıpınar Mahallesi, dağ olarak Karyağdıran Dağı derler yukarı dağı.
Kar yağdıran yer. Evet, her tarafta kar sayın izleyiciler.
Ziyaretçi.
Köyün girişinde de çok güzel bir, işte bu köyde ma, o zaman köydü ismini almış. Kazanlıpınar'da muhtarımın evine dönerken köyün tam giriş meydanında, orada bir meydanda pınar akıyor değil mi muhtarım?
Değme bana.
Evet.
Evet. Yaz aylarında da Maraşlar gelip buradan su mu alıyor efendim?
Evet.
Kahramanmaraşlar. Evet.
İçmeyi alıp gidiyorlar kovalarla.
İçmeye. Çünkü su çok sağlıklı değil mi?
Sağlıklı bir su.
Evet. Ee, kaçıncı dönem muhtarız efendim?
İlk dönem.
Birinci dönem seçildiniz.
Bir, iki taneydik.
Karşınıza kaç aday çıktı? Bir aday çıktı karşınıza.
Evet.
Kaç oy fark attınız?
on bir.
on bir oy fark attınız. Seçmen sayımız ne kadar?
iki yüz kırk üç.
iki yüz kırk üç. Nüfusumuz?
üç yüz.
üç yüz nüfusumuz var. Orta ölçekli burası köydü sayın izleyiciler. Tüm şehir yasasıyla köylerin tüzel kişilikleri kapatıldığı için burası da Kazanlıpınar Mahallesi oldu.
Mahallesi oldu.
Bu arkadaşımız da, Muzaffer arkadaşımız da bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı değil mi efendim?
Evet.
Evet. Evet muhtarım. Seçimlerde köy halkına vaatlerde bulundunuz mu?
Hayır.
Hiçbir vaatte bulunmadınız.
Hiçbir vaatte bulunmadık.
Evet. Ee, halk sizi neden tercih etti o zaman?
Halkın kendi, kendi isteği, kendi tercihi, tercih etti, biz de olduk.
Tercih etti değil mi efendim?
Evet.
Sizin kişiliğinizden dolayı tercih etmiş.
Ya et, et, ettiler bir şekilde, evet.
Doğruluğunuzdan, dürüstlüğünüzden değil mi? Evet. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Valla köylülerimize teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet muhtarım. Ee, öncelikle gördük yolunuz sıcak asfalt yapılmış. Kahramanmaraş e, Dulkadiroğlu ilçesinde ikinci e, mahalle yolu sıcak asfalt yapılmış. Bir el, Elmalılar. Değil mi efendim?
Bir Elmalar, bir Kazanlıpınar.
Elmalar, bir de bir de Kazanlıpınar. Bunu nasıl başardık efendim?
Bunu istedik başkanlarımızdan. Onlar da reddemedi. Bu hizmeti yaptılar.
Evet. Muhtar seçildikten sonra e, kaç gün sonra dilekçe vermiştiniz?
Bir ay sonra.
Bir ay sonra verdin ama ilk yolu sizin asfaltlandı.
Evet. Evet. Evet.
Yol çalışması halen devam ediyor.
Devam ediyor.
Oturması gerekti çünkü diğer yerlerin. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet.
Şu an kar yağdığından dolayı da durduruldu.
Durduruldu, evet. E, yarısı yapılmış değil mi?
Evet.
Yarısı bitmiş sayın izleyiciler.
Kar.
Hava şartları düzeldiği zaman tekrar başlanacak.
Tekrar başlayacak. Altyapısı, kanalizasyonu var mı efendim bu mahallemizin?
Hayır.
Müracaat ettiniz mi bu konuyla ilgili?
Müracaat ettik, çürük raporu verdiler.
Çürük raporu verdik derken yani evlerin konumundan dolayı.
Evlerin, evlerden dolayı.
O zaman evet.
Evlerde tehlike olduğundan dolayı.
Evler e, yani eski yapı evler, toprak evler olduğu için değil mi efendim?
Evet. Evet.
Yani e, evin önünde bir eşilme altyapısı
Evin önü kazıldığı zaman sıkıntı olur, evlerde çökme olur diyerekten çürük raporu verildi.
çökme olur dediler.
Evet.
Evet. Evet ama biz bunun yine de bahane olmasını istemiyoruz sayın izleyiciler. Altyapı kanalizasyon mutlaka yapılmalı. Neden? Burası bayrağı kurulmuş bir köy. En rahat yapılacak bir köy varsa mahalleye dönüşen o da Kazanlıpınar Mahallesi. Bu yani birkaç tane evin e, çökme yapar şeklinde e, altyapı kanalizasyon diğer vatandaşlarımızın da cezalandırılmasını istemiyoruz biz. Mutlaka yani e, altyapı kanalizasyon da artık gerekli sayın izleyiciler. Yani bir birçok yere gidiyoruz. E, mesela bu, buraya gelirken o Dereköy'ün oradan Memiş amca mıydı o? Hacem mi?
Dereköy'ün oradan. Tanımıyorum onu ya.
Peynir dere.
Evet, yok Dereköy.
Hacı Memiş.
Hacı Memiş. Evet, Hacı Memiş amca altmış yaşında. Bak kanalizasyon istiyor. Oranın da kanalizasyonu yokmuş.
Ha, Hacı Memiş iyi, iyi Hacı Memiş diye.
Kanalizasyon önemli sayın izleyiciler. Onu belirtmek istiyoruz. Evet. Evet muhtarım. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Hayır.
O da yok.
Evet.
Ee, taziye evimiz var mı?
Hayır.
Çocuk parkımız?
Hayır.
Bak Onur orada duruyor. Onur çocuk parkı istiyor musun?
Evet.
Evet istiyorum bak çocuk parkı. Müracaat ettik mi efendim?
Öyle bir münasip yer olmadığından dolayı müracaat etmedik.
Yani bu kocaman köyümüzde bir
Buraya geç. Park
Yani
münasip yer yok mu?
istiyorum ben.
münasip bir yer olmadığından dolayı onu şey yapmadık.
Müracaat etmedik diyoruz.
Geç şuraya geç de otur
Evet.
Evet.
dayının oğluna otur şuraya.
Basketbol, voleybol, futbol sahası yeri mi var mı efendim?
Dayının otur hadi.
Hayır.
Otur orada.
Yok.
Onlara müsait yer olmadığından dolayı müracaat etmedik.
Ee, yani köy tüzel kişiliğine bağlı hiçbir yer yok muydu önceden?
Hayır.
Hiçbir yer yok burada.
Hayır.
Hazine arazisi
Hayır, hayır o da yok köyün yakın civarlarında.
yakın civarında yok. Orman
Videonun önünde olmaz mı?
Orman o da yok köyün olduğu bölgede.
koyun, köyün olduğu yerde yok. Hep sahipli mi yani?
Evet.
O zaman istimlak edebilir belediyelerin bu sosyal görevleri arkadaşlar. Yani
Evet, vatandaşın hep tapulu arazisi köyün çevresindekiler.
evet, tapulu arazileri mesela e, köyün orta yerindeki olan bir yeri e, istimlak ederek oraya e, yap, bu hizmetler, eksik olan hizmetler yapılabilir. Yani belediyeler bunu sosyal görevleri var. Ne yapıyor belediyeler? Şehir merkezlerinde istimlak ediyor. Oraya ne yapıyor? Çocuk parkı yapıyor veyahut da park yapıyor, spor sahası yapıyor.
Evet. Evet.
Yani bunlar e, aşılabilecek sorunlar. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Bu mahallemizin e, ana geçim kaynağı neye dayalı muhtarım?
Ana geçim kaynağı çiftçilik, hayvancılık, küçükbaş hayvancılık.
Vatandaşlarımızın. Küçük baş mı?
Evet.
Evet. E, hayvancılık yapan var mı aranızda ağzı arkadaşlarımızdan?
Var.
Evet.
Siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Küçük baş kaç baş var efendim?
yüz, yüz civarında var.
yüz civarında var. E nasıl hayvancılık e, ne durumda? Yani girdiler ne durumda? Yem fiyatları pahalı mı? Süt fiyatları nasıl?
Valla
Vallahi hayvancılık şu an ölmek üzere. Gidecek yeri yoktur. Dağlar hep devlet korumaya aldı.
Koruma altında mı şu anda? Tel örgü mü çekildi?
Evet, dağlar hep. Evet.
Nerede besi mi yap?
Kö- köyden yukarı koyurttuk, orman içine girdim hemen şikayet ediyorlar, golcüler geliyor.
Evet. Yani yayacak alanımız kalmadı diyor. Yeni yeni ekim mi yapıldı buralara?
Yok şu an
Yani bayağı bir kısıtlılık var.
yedi yıl.
ha, bayağı ısıklık var.
Yani bayağı bir sorun yaşıyor köylümüz.
Yani meramız yok mu hiç muhtarım?
Var az çok nadir.
Var.
Var az.
Var da kısıklı.
Yani
Kısıtlı. Evet. Ee, biraz arkadaşımız, siz ne işle meşgulsünüz?
ben de fabrikaya gidiyorum. Fabrikaya başladım.
Fabrikada çalışıyorsunuz.
Evet.
Evet. Siz mahallemize ne yapılmasını istiyorsunuz ağzı olarak?
Az olaraktan yani bir çocuklara bir futbol sahası mesela futbol oynayacak bir yer yapılmasını istiyorum.
Evet.
İşte köyümüzün altyapısını yapılmasını istiyorum.
Evet.
Evet işte hayvancılığın iler- ilerlemesini istiyorum.
Bir park istiyoruz de.
Hayvancılığa destekleme istiyoruz. Doğru mu efendim? E çünkü kırsal bölgelerimizdeki her ne kadar burası mahalle de olsa sayın izleyiciler, yani bu hepimiz gelip geçiciyiz. Yani burada ömür boyu kalacak halimiz yok. Yani bu ortalama Türkiye'de yaşam standartları yetmiş seksen değil mi efendim?
Evet.
Yani seksen üstü çok nadir insan görüyoruz. Yani şu köyün tamamı senin olsa muhtarım veya bu yerin onurun olsa vakti geldiğinde göçüp gideceğiz.
Göçüp gideceğiz.
Değil mi efendim? Onun için
Evet.
Ba-
mutlaka bu gençlerimize işte güzel bir mahalle bırakmak için eksik olan hizmetleri yaptırmaklarda kimlere düşüyor? Yerel idarelere, genel yapı taşı olan muhtarlarımıza düşüyor.
Bize, bize düşüyor.
Muhtarlarımıza ve azalarımıza düşüyor. İşte bak ağza arkadaşımız güzel, mutlaka altyapılar yapılmalı muhtarım. Yani her ne kadar onlar bir iki evi bahane etseler de yani şehirlerde de kaç kat şey yapıyorlar, yan tarafını yaşıyorlar. Ne yapıyorlar şimdi? Oraya hemen beton şey yapıyor. Orayı eşmeden önce oraya bir e, beton atacak yer yapıyor. E, o göçme olmasın diye oraya beton atıyor, ondan sonra yapıyor. Yani teknik ilerledi artık. Ne yaptık? Denizin altından yol geçirdik. Doğru mu efendim?
Doğru.
Yani bu bir iki tane ev bahane edilerek altyapı yapılmaması e, iyi değil. Çünkü mesela Bulanıklı köyü altyapıyı yaptırmış. Doğru mu efendim?
Yaptı. Doğru.
İmarı var mı dedim. İmarı yok.
Açılmasını istediler ama.
Başka yerlerde muhtar arkadaşlarımız sizin gibi müracaat etmişler.
Ben sıcak aç diyor.
Bak siz de müracaat etmişsiniz. İmar olmadığı için yapmamışlar.
Sıcak aç diyor.
Bak imar olmadığı halde üç buçuk aydır, üç buçuk ayda tamamlanmış altyapısı.
Söyle.
Teşekkür ediyoruz arkadaşımız. Güzel bir arkadaşımız. Yani elini taşın altına koymuş. Çok güzel bir muhtarlık odası yapmış. Bilgisayarı var, interneti var. Sadece ismimi söyledim. Hemen internete girdi. Orada bizim yapmış olduğumuz hizmeti gördü. Çok teşekkür etti röportajının başında da. Yani e, biz her muhtarın mutlaka iletişimi kullanmasını istiyoruz. Değil mi efendim? Bak emeklisiniz siz de.
Doğru.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet. İnternet var mı efendim?
Hayır.
Yok. Bilgisayar?
O da yok.
Yok. En azından biz muhtara muhtarlık odası yapılmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Doğru.
Muhtarın misafiri geldiğinde ağırlayacağı bir yer olmalı.
Bunlar da belediyelerimizin seçim e, propagandalarında vardı. Her mahalleye mutlaka muhtarlık odası, taziye evi yapma sözleri vardı değil mi efendim?
Evet.
O sizlere o istemeye geldiklerinde vaatlerde bulundular. Değil mi?
Yapacaklar onları.
Yapacaklar değil mi?
Yapacaklar.
Evet. Evet, bir de söz verdiler değil mi?
Onu söz verdiler yapmaya.
Bak sen yer yok diyor işte, bak yer buldular yani muhtarım, anlatabildim mi?
Verdiler. Ya şu evlerin, eski evlerin birisini işte mecbur sökecek.
İstimlak edilecek. Evet.
İstimlak edecekler o vatandaşın yerini.
Yani çünkü belediyenin imkanları var sayın izleyiciler. Yani kişi başı belediyelere aylık İller Bankası'ndan aylık geliri var. Her ay geliyor arkadaşlar. Bir ay değil yani. Her ay İller Bankası'ndan sizin kişi başınıza oraya gelir geliyor.
Tabii canım.
Eğer yani o gelirleri sırf muhtarlara verseler sen şu köyü altın gibi pırlanta gibi yaparsın. Ben sana söyleyeyim.
Evet, doğrudur.
Evet. Şimdi de bu arkadaşlarımıza söz hakkı verelim. İsim neydi efendim, sizi tanıyalım.
Seni fark etmez.
Fark etmez, evet.
Kadir Duman.
Kadir Duman.
Evet.
Siz e, ne yapılmasını istiyorsunuz mahallemizin efendim?
Kadir abi pencere ört. Kadir abi pencere ört.
Vallahi mahallemize köyün bu altyapısını falan her şeyini istiyoruz yani. Bir çocuk parkı olsun, köy odası olsun, muhtar odası olsun.
Evet.
Bunların hepsi lazım yani köye. Bir taziye evi olsun.
Değil mi efendim? Evet.
Bunların hepsi yani zaruri bir ihtiyaçtır.
Bunlar ihtiyaçlar, evet.
Bunlar zaruri bir ihtiyacı. Bunların hepsinin yapılmasını istiyoruz biz.
Evet. Arkadaşımız
Arkadaşın dediği gibi aynen biz de işte taziye eviymiş.
muhtarımızın halasının oğlu değil mi?
Evet.
Hı, tamam.
İsim neydi?
Ali.
Ali
Ağlamaz.
Ali ağlamaz.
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 Evet.
Aa, hiç ağlamaz bu. Evet. Ağladın mı hiç efendim?
Tabii ağlama, ağlamaz insan olur mu oğlum?
Yani.
Ağladın. Erkekler ağlamaz ama ya.
Ya ağlar, nasıl ağlamaz?
Ağlar.
Erkekler de ağlar.
Ağlar ağlar.
Ağlar mı?
Erkekler de ağlar.
Ağlar.
Neden ağladın efendim? Soralım.
Ya ağladık işte. Anamızdan doğunca ağladık. <laughs>
Anandan doğduğunu ağladın değil mi efendim?
Evet.
Evet, dünya diyor güzel olsaydı diyor doğduğumuzda ağlamazdık diyor değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Öyle şeyler yazarlarımız.
Tabii tabii.
Evet.
E, bu da muhtarımızın kız kardeşi.
Evet. Muhtarın kız kardeşi Rukiye Çam.
İsim neydi efendim? Rukiye Çam. O da amcasının oğluyla evlenmiş.
Evet. Ha, yani evet. Amcanın oğluyla evlendik.
Soyadını değiştirmemiş.
Yok, değiştirmedik.
Evet. Siz mahallemize ne yapılmasını istiyorsunuz efendim?
Biz mahallemize, hani muhtarımıza katılıyoruz. Azelerimizin dediğine aynı katılıyoruz.
Evet.
Onların yani şey isteklerine biz katılıyoruz. Hep onların ne istediyse biz de ona.
Evet. Köyün eksik olan hizmetler yapılmalı diyorsunuz değil mi?
Ha, hizmetlerini ha, biz de onları destekliyoruz istediği için.
Mahalleye diyorsun. Evet.
Hani onun onlara da azelerine de sizlere de herkese de çok çok buraya gelip teşrif ettiği için teşekkür ediyor.
Evet. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ha, çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hani bize bu şeyi yaşattığınız için çok memnunum.
Evet. Teşekkür ederiz. Ee, muhtarımızın eniştesi ve amcasının oğlu.
Bir şey değil, biz de teşekkür ederiz.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben Remzi Çam.
Remzi Çam. Evet Remzi Bey.
Kameraya bak, kameraya.
Mem Remzi Bey bizi köy meydanında o Kazanlı Pınar'ın önünde karşıladı.
Evet.
Evet.
Ee, evine davet etti. Çünkü muhtarımızın evi yukarıdaydı.
Evet.
Yollar kar olduğu için oraya aracımız da çıkmadı. Yayan da çıkar iken ayağımız kayıp da düşmeyelim diye bizi evine davet etti.
Park ha. Park da istiyorum diyeceğim siz. Park.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Onu tekrar.
Evet. Mahallemize ne yapılmalı diyoruz efendim size de.
Park da istiyor dedi.
Mahallemize bir taziye evi yapılmasını istiyorum.
En önemlisi o değil mi efendim?
En önemlisi o.
Evet.
Başka efendim?
Başka da bir muhtarlık odası olursa o olmazsa olmazı.
Odası olmalı değil mi efendim? Evet. Evet, teşekkür ediyoruz.
Zaten daha az şurada
Evet,
Teşekkür ederim.
çocuk ay, çocuk parkı istiyormuş.
Onur'a söyle. Onur ne, çocuk parkı mı istiyorsun?
Evet.
Evet, Onur da çocuk parkı istiyor.
Bilmiyoruz aç kalkıyor.
Çünkü sayın izleyiciler, ben daha önce araştırmacı gazeteci olarak
Ömer Yaman.
Top oynayacak yer
devamlı
Evet.
iste.
söylüyordum.
Hey.
Şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun da aynı
Çok yaşıyorsun, bir sorunu var.
Evet.
hakkı olduğunu belirtiyorduk.
Evet.
Ancak burası da şimdi şehir oldu.
Evet.
Köylüydük, şehirli olduk. Merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmalı değil mi
Onur bir tane futbol sahası iste. Onu da söyle.
Tabii ki de bize bu
Onur?
Tabii aynı hizmetten yararlanacak.
şansı verdiğiniz için te- çok size teşekkür ederim. Buraya geldiğiniz için, bu konuşmayı yaptırdığınız için desene.
Evet, evet Nermin Hanım buraya alalım. Evet muhtarım, son olarak sizden e, e, ne istiyorsunuz?
Evet.
Mahallemize ilk hizmet ne yapılmalı bu yoldan sonra?
Dürbünü almadım ki.
Kilit parke.
Hani
Kilit parke taşı yapılmalı diyor muhtar arkadaşımız.
ben be, ben şey istiyorum.
Biz onu sormayı unuttuk.
Ne?
Çöplerimiz toplanıyor mu efendim?
Var da söyle söyle.
Hayır.
Çöp konteyneri verdiler mi?
Var da söyle hadi bak.
Hayır, almadık onları.
Evet, bak bu sayın izleyiciler yani.
Şu an kilit parke yapıldıktan sonra onlar isteyeceğiz. Kilit parke yapıldıktan sonra yerler, müntazim yerler uygun görürlerse oralara bırakılacak.
Evet, ancak bu
Şu an olsa da ifade etmez yani.
evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak şuradan belirtmek istiyorum. Tabii köylü arkadaşlarımız mahalle oldu ancak e, yani profesörü bilmiyorlar.
Olur şeyi alır.
Büyükşehir'in amacı ne arkadaşlar? Büyükşehir'in amacı tüm Kahramanmaraş'ın bütün mahalleye dönüşen köylerine aynı hizmetin yapılması.
Hizmet.
Hizmeti yapmak.
Merkezlerde bak, Dereköy'de gördük, orada çöp konteynerleri dağıtmışlar. Aracı da çektik biz, e, temizlik aracını.
Evet evet.
Oralara geliyorlar, topluyorlar.
Ha, ben şeyi unuttum tabii ki.
Çöp konteyneri de dağıtmışlar. Artı o Elmalı'ya da gittik.
O Maraş'ın komşu köylerine ne hizmet oluyorsa biz de istiyoruz o hizmeti.
Orada da çöp konteyneri var. Çok birçok yerde var. Çöplerimiz düzenli olarak toplanmalı. Bunlar belediyenin sosyal görevleri zaten.
Ha, ne hizmet oluyorsa biz de.
Efendim,
Ha ben onu
Evet, doğru.
anlatabildim mi?
unutmuştum bak.
İller Bankası'ndan onun için aylık ödenek geliyor sizin her kişi başına.
Mahalle, mahalleye, komşu köye ya. Maraş'ın
Yani Dereköy köyünde demiyor
Evet sayın
mahallesine ne hizmet
ya, bura mahalle
izleyiciler,
oluyorsa bu.
oldu değil mi?
araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün halkın sorunları, yerel idarelerin genel yapı taşı olan e, muhtarlarımız aracılığıyla Kahramanmaraş ili Dulkadiroğlu ilçesi Kazanlıpınar Mahallesi Muhtarı Muzaffer Çam ve ağzı arkadaşları ve köy halkından e, ile duyurmaya e, çalıştık.
Ha.
Kendilerine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Ha.
Oldu, sağ ol, teşekkür ederim.
Oldu, teşekkürler.